Çay Televizyonu Haber'e hoş geldiniz. Güne yansıyan önemli gelişmelerle başlıyoruz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üniversite öğrencilerine ve akademik kariyer yapanlara müjdeli haberi verdi. Erdoğan ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş kararının siyasi olduğunu belirterek ikiyüzlülük olarak nitelendirdi. Partisinin grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öğrencilere müjde verdi. Erdoğan 2021 yılında lisans öğrencilerine 650 TL, yüksek lisans öğrencilerine 1300 TL ve doktora öğrencilerine ise 1950 TL burs ve kredi ödeneceğini duyurdu.
Üniversite öğrencilerimize bir müjde vermek istiyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımız vasıtasıyla 2021 yılında öğrencilerimize vereceğimiz kredi ve burs miktarını belirledik. Önümüzdeki yıl ise lisansta bu rakamı değerli arkadaşlar 550'den 650 liraya çıkarmış bulunuyoruz. Aynı şekilde 1100 lira olan yüksek lisansı da 1300 liraya çıkarıyoruz. Doktora da ise 1650 lira olan ödemeyi 1950 liraya çıkarmış oluyoruz.
Gündeme dair de açıklamalarda bulunan Başkan Erdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin cezaevinde bulunan eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması yönündeki kararını sert sözlerle eleştirdi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim mahkemelerimizin yerine geçecek şekilde karar veremez. Ama şimdi görüyoruz ki burada bütün yollar tüketilmeden AİHM bu tür kararları alma yoluna tevessül etmiştir. Tamamıyla bu adımlar siyasidir. Bunun da gereğini, gerekçesini biliyoruz. İstisnasını bir kenara bıraksak bile Selahattin Demirtaş'la ilgili hüküm aynı mahkemenin mesela İspanya'daki Batasuna Partisi kararındaki gerekçelerle açıkça çelişmektedir. AİHM şu anda böyle bir teröristi savunmanın arkasında olduğunu bilmelidir.
Bilmiyorsa biz devamlı bunu söyleyeceğiz. Söylemeye devam edeceğiz. Aynı mahkemenin FETÖ davaları için takınacağı tavrın da işaretleri şimdiden gözükmeye başladı. PKK'ya terör örgütü muamelesi yapmayan, PKK ile irtibatlı kişileri terörist kabul etmeyen bu mahkemenin FETÖ ile ilgili olarak aynı yaklaşımı sergilememesini temenni ediyoruz. Aksi takdirde bunca çifte standarda ve riyakarlığa daha fazla tahammül etmek mecburiyetinde olmadığımızın da bilinmesini isterim.
Anadolu Yayıncılar Derneği yine ödül dağıttı sayın seyirciler. Çay Televizyonu yılın yerel televizyonu ödülünün sahibi oldu. Birçok televizyon ve gazetecinin de ödül aldığı törene sanat, siyaset ve iş dünyasından birçok isim katıldı. Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından düzenlenen 6. Anadolu Medya Ödülleri gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu. Anadolu Yayıncıları Derneği Başkanı Sinan Burhan tarafından açıklanan ödül sahipleri ve başarı detaylarının verildiği toplantıda Anadolu Yayıncılar Derneği'nin yöneticileri de hazır bulundu. Yakın zamanda koronavirüs tedavisi gördüğü sırada hayata gözlerini yuman Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Toru adına da özel ödüller verildi.
Bizim için en anlamlı olan bölümlerden bir tanesi de rahmetli İbrahim Toru özel ödüller. Arkadaşlar, birçoğumuz rahmetli İbrahim Toru'yu burada otururken, ödül açıklarken görmüştük. Covid sürecinde rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Kanal Urfa Televizyonu'nun yönetim kurulu başkanıydı. Onun adına da özel ödüller veriyoruz.
Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından Çay Televizyonu yılın yerel televizyonu ödülünün sahibi oldu.
Hasan Yavuz Bakır Bey var, Çay TV Genel Müdürü. İstanbul başta olmak üzere Ankara'da stüdyoları olan, teknik altyapısı kuvvetli, önemli bir kanalımız. Hayırlı olsun diyoruz.
Diyarbakır Valisi Rizeli Münir Karaloğlu ve Yargıtay 9. Ceza Dairesi üyesi Burhan Karaloğlu anne acısı yaşadı. Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Havva Karaloğlu, Çayeli ilçesi Senoz Vadisi Kaptanpaşa köyünde kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığında toprağa verildi. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Yargıtay 9. Ceza Dairesi üyesi Burhan Karaloğlu'yla İrfan ve Rıdvan Karaloğlu acıların en büyüğünü yaşadı. Anneleri 83 yaşındaki Havva Karaloğlu, Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Bize nasip eyle. Sevgili Peygamberimizin, bütün peygamberlerin, bütün
Havva Karaloğlu için Rize'nin Çayeli ilçesi Senoz Vadisi Kaptanpaşa köyünde cenaze töreni düzenlendi. Yoğun kar yağışı altında Kaptanpaşa Camii'nde kılınan cenaze namazına Rize Vali Vekili Gülhani Ozan Sarı, Jandarma Alay Komutanı Albay Hakan Dedebağ, İl Emniyet Müdürü Nurullah Gökdemir'le çok sayıda önemli isim katıldı. Törende Karaloğlu ailesi taziyeleri kabul etti.
Havva annemizin ruhuna hediye olması için Allah rızası için El Fatiha.
Burada konuşan Vali Münir Karaloğlu'nun sözleri herkesi duygulandırdı.
Paylaşmak üzere burada olmanız bizi ziyadesiyle memnun etti. Bugün bir rahmet günü. Annemi bir rahmetle uğurluyoruz. Rabbim annemize tekrar rahmet etsin. O bizim annemizdi ama mahallenin de Havva anasıydı, köyün de.
Salgın tedbirlerine uygun olarak kılınan cenaze namazının ardından Karaloğlu kardeşler annelerinin tabutunu omuzlayarak cenaze aracına taşıdı. Havva Karaloğlu'nun cenazesi köydeki aile kabristanlığında toprağa verildi. Bizler de Çay Televizyonu ailesi olarak başta Havva annemize Allah'tan rahmet, Sayın Valimiz Münir Karaloğlu, Yargıtay üyesi Burhan Karaloğlu ve kederli aileye başsağlığı diliyoruz. Yıllardır konuşuldu, deniz dolgusu üzerine yapılan binalar ve dükkanların yıkılacağı. Yetkililer artık düğmeye bastı ve Rize'de kentsel dönüşümün birinci etap çalışmaları başladı. Yıllardır konuşuldu ve sonunda harekete geçildi. Rize'de kentsel dönüşüm birinci etap çalışmaları için yetkililer start verdi. Deniz dolgusu üzerine inşa edilmiş olan binalar için mülk sahipleri ve kiracılara yazılar ulaştı. Çok sayıda iş yerinin yıkılacağı kentsel dönüşüm kapsamında işletmeciler kendilerine yeni yer bakmaya başladı.
Bize yazı geldi. Ocak 31'de boşaltacaksın diye. Bizim burada yaptığımız para, verdiğimiz hava parası, yaptığımız masrafın hepsi boşa gitti.
Vatandaşlar kentsel dönüşüm kapsamında yıkılacak iş yerlerini taşımak isterken mülk sahipleri ise durumu fırsata çevirdi.
6 ay önce 8 bin lira fiyat çeken adamlar artık kirayı 30 bin lira çekiyor ve senelik peşin istiyor.
Fiyatlar anormal. Yani burada mülk sahibi olanlar bu belediyenin bu yapmış olduğu işten dolayı kiraların fiyatlarını anormal derecede yükselttiler.
Ticari hayatlarına devam etmek isteyen vatandaşlara ise kira fiyatları sorun çıkardı.
Yıllardır bu sokaklardayız. Biz buradan örneğin benim gibi çok vatandaş var. Gidecek kiraya 5 liralık kiraya 10 lira istiyor adam. Daha düne kadar 4 liraya, 5 liraya, 8 liraya olan kira 15 lira istiyor. Aşırı bir yüksek şey var yani fırsat kolluyorlar. Zaten herkes şu durumda, şu ortamda insanlar ne yapsın? Zaten işlerimiz kesik, zaten işlerimiz yok. Ne bileyim, inşallah Rabbim yardım eder bize.
Önceden 5 ila 10 lira arasında değişen dükkan kiraları bir anda tavan yaptı. Kimi kiraları iki katına çıkardı, kimi ise 2 senelik peşin para istedi.
Mesela bugün 5 lira olan bir dükkana adam 7, 8 veyahut da işte 5 liraya veriyorsa da bir seneliğini 2 seneliğini peşin istiyor. Sıkıntı bu şekilde yani.
Siz nasıl önlemler alacaksınız peki? Dükkan tutacak mısınız bu şartlarda?
Baktım, tuttum da işte taşınacağız. Bu ay başından sonra Allah izin verirse taşınacağız.
Mecbur fiyatlar yüksek olsa dükkan tuttunuz.
Yapacak bir şey yok yani.
Kentsel dönüşüm kapsamında yıkılacak dükkanlardan bir tanesindeyiz. Bu dükkanda yıkılacak. Lakin esnafların tek şikayeti var. Kiraların fahiş oranda artması. 5 lira kere 10 lira, 10 lira kere 20 lira istiyorlar. Hatta kimi mülk sahibi ise kiralarının 1 yıl veya 2 yıl peşinatını talep ediyorlar.
Uzmanlarsa bu durumun yasal olmadığını, vatandaşın fahiş fiyatlarla dükkan kiralamamasını istedi.
Şunu söyleyeyim. Tamamıyla tutacakları yeri rayiç değerlerinin üzerinde, yani gerçek değerlerin üzerinde bir rakam telaffuz edilirse ki mal sahiplerine bunlara bir de şöyle bir şey var. Sakın ola ki çift kontrat yapmasınlar. Sana ben 1,5 milyar liraya 1000 liralık daireye kiraya veriyorum. 1000 liralık kontrat yapıyorum senden. Ama 1500 liralık bir kontratta teminat olarak senden gayri resmi olarak alıyorum. Halbuki onlar bilmiyor ki o mal sahipleri o itiraf hukukunda kiracı 1,5'u ödemediği zaman ben onu icraya veririm 1,5 kontratıyla ki usulsüzlük yaptığından mal sahibi zaten orada nitelikli dolandırıcılıktan zaten ceza alacağı için yüklü miktarda asla mal sahipleri rayiç değerinin üzerinde yer tutmasınlar. Ha bilmiyorlar değerini, bu kadar eder mi etmez mi? Bunu da resmi emlak danışmanlarla bizlere gelsin sorsunlar. Biz onlardan bu yönüyle ücret alma talebinde değiliz.
Biz mağdur oluyoruz. Gerçi büyüklerimiz inşallah bizi mağdur etmez ama yani biz buradan çıktığımızda Rize'nin kapasitesi belli. Yani dükkan sayısı belli. Esnafımız 3 tane blok yıkılıyor, bunlar yıkılıyor. Yani bunun karşısında nereye gideceksin? Büyüklerimiz bize inşallah bir güzellik edecek, mağdur etmeyecek. Bizi eminiz ki bizi mağdur etmezler yani.
Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya, AK Parti Trabzon Milletvekili Bahar Ayvazoğlu'nun kendisi hakkında ortaya koyduğu ifadelere yanıt verdi. O açıklamaları dinliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya, mecliste CHP'nin yaptıkları, AK Parti'nin sattıkları yazılı iki ruloyla yaptığı eylemin ardından AK Parti Trabzon Milletvekili Bahar Ayvazoğlu'nun kendisi hakkında ortaya koyduğu ifadelere yanıt verdi.
Milletvekili mevkidaşımız Bahar Ayvazoğlu Hanım bana oradaki görüşmelere işte atıfta bulunarak bir suçlama yapmaya çalıştı ama yani ben okuyunca ne demek istediğini, ne yapmaya çalıştığını anlama güçlüğü çektim. Çünkü benim yaptığım konuşmayla, bu rulolarla, anlattıklarımla onun söyledikleri arasında hiçbir bağ yoktu.
Kaya, bakın bu topraklar her siyasi görüşten insan çıkarır.
Kalktı işi işte sizin de ifade ettiğiniz gibi o sıkışmışlık savrulması haliyle HDP, PKK, şu bu.
Sağcı çıkar bu topraklardan, solcu çıkar ama vatan haini asla çıkmaz.
Yani bizim parti olarak PKK'ya bakışımız belli.
Bahar Hanım'ın önce bunu öğrenmiş olması lazım ifadelerini kullandı.
Terör örgütü. Beni en çok üzen bir Trabzonlu olarak, bırakın milletvekili kimliğimi, beni en çok üzen Bahar Hanım AKP milletvekili olmuş ama Trabzonluları ve Trabzon'u hiç tanıyamamış. Bakın bu topraklar her siyasi görüşten insan çıkarır. Sağcı çıkar bu topraklardan, solcu çıkar ama vatan haini asla çıkmaz. Bahar Hanım'ın önce bunu öğrenmiş olması lazım.
Bu yıl kar yağışı sürpriz yaptı sevgili seyirciler. Gece yarısı aniden bastıran kar özellikle yüksek kesimleri beyaza bürüdü. Rize'nin köyleri beyaz gelinliğini giyince güzelliğine güzellik kattı. Kar yağışına hazırlıksız yakalanan vatandaşsa hem şaşkın hem de mutlu. Haydi o zaman köylerdeki o eşsiz manzarada kısa bir yolculuk yapalım. Ha yağdı, ha yağacak derken özlenen kar yağışı sonunda Rize'nin yüksek kesimlerinde etkili oldu.
Sen beni anlamazsın, senin gönlün havalı. Beni mesut etmeyi yalan dünyanın malı.
Burası Rize'nin Çayeli ilçesi Senoz Vadisi Kaptanpaşa Köyü Şen Mahallesi. Güne beyaz örtüyle uyanan vatandaşlar karın keyfini doyasıya çıkardı. Kimi yürüyüş yaptı, kimi ise bol bol fotoğraf çektirdi.
Yağan karla birlikte ortaya da muhteşem görüntüler çıktı. Köylerdeki bu manzara kartpostalları aratmadı.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Bu senenin ilk karı yağdı.
Biraz erken geldi. Odunları tam yapmamıştık. 2020'nin sonuna doğru kar geldi. 2021'e merhaba dedi. Geldi ama tam geldi.
Güzel bir manzara oluştu.
Çok güzel oldu. 2020'yi Allah nasip ederse virüsle kapatacağız. 2021'i virüssüz açarız inşallah.
İnşallah temennimiz bu.
Burası da Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi Sırt Mahallesi.
Kara kış yüzünü gösterdi. Bura Rize Çamlıhemşin Sırt Mahallesi. Şu anda 7-8 santimi buldu kar yağışı. Bugün yarın devam etmesi bekleniyor.
Benzer manzarayla güne uyanan vatandaş hem mutlu hem de şaşkın.
Yeni kar yağdı. Habersiz mi geldi? Bekliyor muydun?
Beklemezdik daha da. İşlerimiz bitmedi. <laughs> Ot biçmeklerimiz çok var. Öyle lazım. İsterler ki ot getir.
Kaç yaşındasın?
Yaşımı denin.
90?
88.
Halen çalışıyor mu?
Daha ne almış? Bu kadar da çalışsam gene yetmez. <laughs> Bu kadar senede yaşasam gene aynı.
Kar yağışının devam ettiği köy yerlerinde soğuk havada etkili oluyor. Vatandaşın evlerinin bacaları ise tütüyor. Yurdun birçok yerinde kar yağışı etkili oluyor. Şimdi de bölgedeki duruma bakalım. Türkiye'nin ve Doğu Karadeniz bölgesinin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Uzungöl, bölgede etkili olan soğuk havayla birlikte beyaza büründü. Kar kalınlığının 20 santimetreye ulaştığı Uzungöl'de vatandaşlar doyumsuz manzaralar karşısında bol bol fotoğraf çektirdi. Bayburt'ta yağan kardan nasibini aldı. Kar yağışıyla birlikte kentte cadde ve sokaklar beyaza büründü. Vatandaşlar güne karlı uyandı. Belediye ekipleri ise cadde, sokak ve kaldırımlarda vatandaşların rahat yürüyebilmeleri için karla mücadele çalışmalarını hız verdi. Türkiye'nin en zorlu geçitlerinden birisi olan ve karı, sisi, tipisi ve soğuğuyla ünlü Zigana Dağı geçidinde de mevsimin ilk karı yağdı. Beyaz örtüye bürünen bölgede kar kalınlığı 10 santimetreye ulaştı. Erzurum'da etkisini sürdürmeye devam eden kar yağışı çocuklar için eğlence haline dönüştü. Kar üzerinde kızakla kayan çocuklar eğlenceye doyamadı.
Yıllar önce kendi imkanlarıyla yaptıkları köprü yıkıldı, köy halkının hevesi kursağında kaldı. Ulaşımın sağlandığı tek köprünün yıkılmasıyla vatandaş evlerini terk etmeye başladı. Artvin'den Ziya Akyıldız'ın haberini getirelim ekranlarınıza.
Nereye böyle? Tehlikeli değil mi bu köprüden geçin?
Yatak aldık, eve çıkarıyoruz. Köprümüz olmadığından bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Artvin'in Borçka ilçesine bağlı Güreşen Köyü Suadiye Mahallesi'nde ulaşımı sağlayan köprü taşan dere nedeniyle yıkılınca mahalle sakinleri evlerini terk etmeye başladı.
Sene 2020 ilkel yöntemlerle odun taşıyoruz.
Mahalle sakinlerinin 10 yıl önce kendi imkanlarıyla yaptıkları köprü son yaşanan sellerde derenin taşmasıyla yıkıldı.
Evet, köprüsü yok arkadaşlarım. Biz de kendilerine yardımcı oluyoruz odunla, işte baza çıkarmada evlerine, bu şekilde mağdur durumdayız.
Ulaşımın sağlandığı tek köprünün yıkılmasıyla köylünün yol sevinci de kursaklarında kaldı.
Borçka'ya getiriyorum. Burada köprümüz olmadığından, ulaşım olmadığından Borçka'da kira verip kalıyoruz yani.
Kışın orada, yazın.
Kışın orada, yazın da pek gelemiyoruz. Dereler büyük oluyor, seller oluyor.
Vatandaş yetkililere seslendi.
Derdimizi bildirdik ama sonuçta halen devam ediyoruz arkayla yük taşımaya. Sayın Vali Bey'imize, Borçka Kaymakamımıza, yani özel idare yetkililerine duyurulur. Gerçekten mağduruz, ihtiyacımız var. Yani köyler orman oldu. Yaşlı annem var 80 yaşında. Yani buraya gelmek istiyor, getiremiyoruz. Yani mağduruz.
Cami tabanındaki mozaikler daha güzel görünsün diye cam döşeme içine alınmıştı. Şimdi buğulanma nedeniyle neredeyse gözükmüyor. Yapılan restorasyon çalışmasında Trabzon Ayasofya Camii'nin zemininde cam döşeme içine alınan mozaikler yer yer terleme sonucu oluşan buğulanma nedeniyle kötü bir görüntü oluşturuyor. 2013 yılında müzeden camiye dönüştürülen Ayasofya-i Sair Camii'nde 2018 yılının Aralık ayında 56 yıl sonra restorasyon çalışması başlatılmıştı. Bir buçuk yıl süren restorasyon çalışmalarında caminin zemininde yer alan mozaikler cam muhafaza içine alındı. Namaz vaktinde üstü halıyla örtülen bölüm namaz sonrası halıların kaldırılmasıyla ziyarete açık hale getirildi. Ancak cam döşeme içine alınan alanda bir süre sonra soğuk sıcak etkileşim hesap edilmediği için camlarda büyük oranda buğulanma meydana geldi.
Ya terleme neden yapıyor acaba? Bu havasızlıktan, üstünden hava almıyor demek. Bir yerden terleme yapıyor.
Ondan dolayı yani o bir yerden ufak bir delik olsa da şey olsa terleme yapmayabilir.
Buğulanma nedeniyle mozaikler neredeyse görünmez hale gelirken yetkililer soruna çözüm bulmak için harekete geçti.
Buharlaşması da hava katmış bence yani. Sade cam olsaydı bilmiyorum nasıl olabilirdi.
Buğulanmayı gidermek için yer yer camlı bölümlerin kenarlarında deliklerin açıldığı gözlendi. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca geçtiğimiz aylarda Düzce'nin de aralarında olduğu birçok ili vaka sayılarında %50 oranında artış olduğunu duyurmuştu. Bu duyurunun ardından Düzce'de çeşitli tedbirler alınmıştı. Kısıtlamalar işe yaradı. Kentte vaka sayılarında %60 oranında azalma oldu. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca, Düzce'de vaka sayılarının %50 oranında arttığını açıklaması ve ardından alınan sokağa çıkma kısıtlamaları işe yaradı.
Maske takalım ve sosyal mesafe kurallarına uyalım.
Alınan tedbirlerin ardından Düzce'de son bir aylık dönem içerisinde koronavirüs salgınında vaka sayısı %60 oranında azaldı. Hastanelerdeki yoğun bakım doluluk oranında da azalma oldu. Kısıtlamalar ve tedbirlerin ardından vaka sayılarının önümüzdeki haftalarda %80 ila 90 arasında azalması bekleniyor. Bana bir şey olmaz demeyin sevgili seyirciler. Hastanelerin yoğun bakım servislerinde yatan kişilerin çoğunluğu ilaç kullanımını reddeden kişiler. Sağlık çalışanları bu konuda vatandaşları bir kez daha uyarıyor. Sağlık çalışanlarının canla başla çalıştığı servislerde tedavi gören hastaların birçoğu ilaç kullanımını reddeden kişiler.
Son günlerde kısıtlamalardan sonra vaka sayılarında belirgin bir azalma görüyoruz ama ağır hasta sayıları da kısmen azalmakta ama hala devam ediyor.
İlaç kullanmadıkları için hastalık daha da ağır seyrediyor.
Sağlık Bakanlığı'nın tarafından önerilen tedavilerin harfi harfine zamanı zamanına kullanılması, bu hem hastalığın ilerlemesini geciktiriyor ve geç kalınmasını önlüyor. Bu konuda özellikle dikkat etmelerini rica ediyoruz.
Uzmanlar Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz verilen ilaçları kullanmayan koronavirüs hastalarının tedavi sürecini daha da ağır geçirdiği yönünde uyarıyor.
İlaçlarla ilgili bazı spekülatif haberler ve halk arasında söylentiler hastalığın tanısı, teşhisi, tedavisi konusunda bizi zorlamaya başlıyor bazı vakalarda. Yani ilaç kullanmama konusunda bazı hastalarımızda dirençle karşılaşıyoruz. Bu tip hastalar bize daha kötü bir durumda gecikmiş olarak geliyor ve durumları daha ağır bir şekilde karşılaşıyoruz ve tedavisi daha zor oluyor tabii bu tip hastaların.
Türkiye'de rağbet görmeyen greyfurt altın çağını yaşıyor. Koronavirüs nedeniyle greyfurt'a birçok ülkeden talep geliyor. Geçen yıl bahçede 80 kuruşa satılan ürün bu sene 3 liradan alıcı buluyor. Bu fiyatlarsa hem çiftçiyi hem de tüccarı memnun ediyor. Koronavirüsün ardından iç piyasada tüketim neredeyse hiç olmayan greyfurt'a başta İngiltere ve Rusya olmak üzere birçok ülkeden yüksek talep gelmeye başladı. Geçen yıl bahçede 80 kuruşa satılan ürün bu yıl 3 liradan alıcı buluyor.
Geçen yıl 80 kuruşa 1 lira 1 liranın üstü satılan greyfurt bu yıl boyuna, kalitesine göre 2,5 lirayla 3 lira arasında değişmekte. Bu yıl narenciye meyvesi içerisinde en çok para kazandıran greyfurt. Çünkü greyfurt yurt dışına gittiği için para kazandırıyor. Eğer yurt dışı kapıları kapalı olsa inan ki greyfurt kesimi yapılmaz ve ağaçlar sökülmek durumunda kalır.
İç piyasada çok az tüketiliyor.
Greyfurt bildiğimiz gibi iç piyasada çok tüketilen bir ürün değil. Genelde yurt dışına ihracatı yapılan bir ürün. Türkiye genelinde 54 bin dönüm alanda greyfurt ekimi var. Bunun tabii %75'i Adana bölgemizde. Yani Adana bölgemizde de 40 bin dönümün üstünde bir ekim alanı var.
Bu aralar şifalı bitkiler revaçta sevgili seyirciler. İşte onlardan biri de çam kozalağı. Nasıl bir faydası olabilir diyeceksiniz. Birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Birçok kişi hastalıklardan çam kozalağı şurubuyla korunuyor. Son günlerde popüler hale gelen çam kozalağı şifa dağıtıyor.
Şimdi bu kozalakları dağdan topluyoruz. Yıkadık, topladık, kaynattık. Onun yemyeşil bir şurubu çıkıyor.
Şifa kaynağı kozalaklar Hatice Çabuk isimli ev hanımının hünerli ellerinde şuruba dönüşüyor.
Her şeye iyi geliyor yani. Benim eşim kullanıyor hep. Her şeye iyi geliyor. Çok faydalarını gördük. Bayağı bir zahmetli oluyor ama bayağı da faydaları çok.
Tadı biraz acımsı olsa da faydaları saymakla tükenmiyor.
Acımsı güzel bir çam böyle sakızı tadı var. İlk defa bunu geçen sene akrabamın birine yolladım. Çok öksürüymüş. Doktorlara gitmiş. Hiçbiri iyi gelmemiş. Ben bunu dedim pekmez kaynattım. Kozalağı içine koydum. Kaynattım dedim. Bunu bir iç dene sen dedim.
Özellikle öksürüğe çok iyi geliyor.
Benden şimdi her zaman alıyor. Çok iyi gelmiş. Seviyorlar, içiyorlar yani. Hiçbir şikayet yok.
Süper Lig'in 14. haftasında Çaykur Rizespor 24 Aralık Perşembe yani yarın sahasında Fraport Tav Antalyaspor'la karşılaşacak. Yeşil Mavili takımın teknik direktörü Stefan Thomas doğru oyunla 3 puan alacaklarını inandığını, istifa söylemlerini düşünmediğini söyledi. Süper Lig'in 14. haftasında Çaykur Rizespor Antalyaspor'u konuk edecek. Yeşil Mavili takımın teknik direktörü Stefan Thomas bu maçtan 3 puanı alacaklarını söyledi.
Kaybettik. Çok üzüldük, çok üzgünüz. 1-0 öndeyken iki defa fırsat geldi. Hem Tunay pozisyon hem Şkoda'nın pozisyon direkten döndü. Orada maç kopardık ama maalesef olmadı. Bazen hakemler hatalar bahsettim. Olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Antalya'da da çok önemli maç bizim için. Antalya'da iyi bir takım, tecrübeli bir takım. Top oynamaya, pas yapan bir takım. Tecrübeli oyuncular Nuri Şahin, Podolski, Jahovic. Onlara müsaade edersen cezalandırırlar ama biz de bu hafta içerisinde boyunca çalıştık. Onlara iyi kapatarak, doğru cevap vererek 3 puan Allah izniyle alacağız. Tabii ki biz
Thomas, ligde son oynadıkları Trabzonspor maçında hakem hatalarının yanı sıra beklentilere tam cevap veremeyerek kaybettiklerini belirtti.
sakatlandı, 11 dakika çıktı. Tuna'yı soktuk orada. Ondan sonra 2-1 mağluptayken hamle yaptık. Kemal'a çift forvete döndük. Tuna'ya kenara soktuk. Tabii ki bazen değişiklik olabilirdik ama elimizde oyuncular o var. Performans olarak antrenmana bakarak öyle de yaptık. Çift forvete döndük tabii ki orada ama maalesef olmadı. Yok, biz de burada.
Ve haber bültenimizin burada sonuna geldik sevgili seyirciler. Yarın akşam saatler 18.30'u gösterdiğinde yeni ve güzel gelişmelerle tekrar karşınızda olabilmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.